Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Sevgili öğrenciler, Hz. Muhammed'in hayatı dersinde bu haftaki konumuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin samimiyeti. Bu konuya geçmeden önce dilerseniz bir önceki konumuz olan Peygamber Efendimizin Allah'a duyduğu sevgiyi genel hatlarıyla tekrar edelim. Allah insanı en güzel biçimde yaratmıştır. Eşrefi mahlukat olan insan, evet, eşrefi mahlukat kelimesini hatırlıyor muyuz? Eşrefi mahlukat, yaratılmışların en şereflisi. Eşrefi mahlukat olan insanın birçok ihtiyacı vardır. Bu ihtiyaçlarından en önemlisi de sevmek ve sevilmek. İnsanı en güzel şekilde yaratan Allah'ı sevmek ise sevgilerin en yücesidir. Hiç şüphesiz bu konuda bize en güzel örnek Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Habibullah denir. Habibullah'ın manasını bilenleriniz vardır. Tahminimce daha önceki derslerimizde de geçmişti. Allah'ın sevgili kulu, Allah'ın sevgilisi manası vardır. Kendisine bunun söylenmesinin sebebi Allah'a duyduğu yüce sevginin karşılığını en güzel şekilde veren kişi olmasıdır. Allah'a duyulan en güzel sevginin bir göstergesi olan Hz. Muhammed, hayatı boyunca Allah'ın bütün emir ve yasaklarını yerine getirmiş ve onun adını duyurmak için elinden gelen çabayı sarf etmiştir. Seven sevdiği için neler yapmaz ki? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşantısına, geçmişini göz atacak olursak ne kadar büyük zorluklar ve sıkıntılarla karşılaştığını hepimiz hatırlayacağız. Bütün bu zorluk ve sıkıntılara rağmen Allah'ın rızasını gözeten Hazreti Peygamber, Allah'ın sevgisinden uzaklaşmamak için elinden gelen bütün gayreti ve çabayı sarf etmiştir. Onun ismini tüm kıtalara duyurmak için ömrü hayatı boyunca çaba sarf etmiş, çeşitli çalışmalarda bulunmuştur. Hz. Muhammed ümmetine de aynı tavsiyelerde bulunmuştur. Zira sahabeler de tıpkı Hz. Muhammed gibi Allah'a iman etmişler ve Allah'ın bütün dediklerini rızasını gözeterek yerine getirmeye çalışmışlardır. Bizler de, ümmeti de Allah'ın rızasını gözetecek fiilleri yerine getirmeye çalışıyor ve yasakladığı şeylerden kaçınıyor. Efendimiz bu duruma bir hadisi şerifinde değinmiştir. Belki içinizden bu hadisi şerifi hatırlayanlar vardır. Müminin hali ne kadar şaşırtıcıdır. Başına gelen her şey onun için hayırdır.
Bu durum sadece mümine hastır. Onu memnun edecek bir şey başına gelirse şükreder, kendisine bir zarar isabet edecek olursa da sabreder. Bu ikisi de onun için hayırdır buyurmuştur. Görüldüğü üzere Peygamber Efendimiz bize gösterdiği rehberlikte başımıza gelenlere sabretmemizi ve bize isabet eden güzelliklere de şükretmemizi önermiştir. Aslında burada Efendimiz şu an içinde bulunduğumuz duruma bir mesaj göndermiş çocuklar. Şu an hepimiz büyük bir sıkıntının içerisindeyiz. Bu sadece bizim ülkemiz için değil, tüm dünya için geçerli olan bir sıkıntı. Bununla nasıl baş edeceğimizi Allah Resulü asırlar öncesinden bize bildirmiş. Başımıza gelen bu musibete sabredeceğiz, elimizden gelen gayreti göstereceğiz, bütün dikkat etmemiz gereken hususlara dikkat edeceğiz ve gerisini Rabbimizin takdirine bırakacağız. Efendimizin bir diğer tavsiyesi de Allah'a duyduğumuz sevgiyi her an onu zikrederek göstermek. Zira kendisi yattığında, kalktığında, her işine başladığında, her anında Allah'ı her daim zikretmiş, bizlere de bunu tavsiye etmiştir. Özellikle Rabbimize koşup sığınacağımız, özellikle ne kadar ihtiyaç ve muhtaç olduğumuzu anladığımız şu günlerde kapısını çalacağımız zaman ve mübarek ayların içerisindeyiz. İnşallah bizler de Rabbimizi her daim zikretmeye çalışıyoruz. Zikrimizi daha da artıralım. Şu sıkıntılı ve musibetli günleri atlatalım inşallah hep beraber. Evet, Efendimizin bir de Allah'a duyduğu sevgiyle alakalı yapmış olduğu, sürekli zikretmiş olduğu bir dua var. Sizlerle onu paylaşacağım. Allah'ım, seni sevmeyi, senin sevdiklerini sevmeyi, senin sevgine götüren işleri görmeyi bizlere nasip eyle diye her daim dua ederdi. Bizler de inşallah bu şekilde dualarımıza bu güzel kısmı ekleyelim. Bu şekilde dualarımıza devam edelim. Şimdi dilerseniz bu haftanın konusu olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin samimiyeti konusuna geçelim. Evet çocuklar, samimiyet neydi? Hemen hemen bu kelimeyi sıkça kullanıyoruz. İçeriğinin de hemen hemen farkındayız. İçtenlikle, kalbi duygularla, karşılıksız sevgi, samimi bağlılık gibi sözlük anlamları mevcut samimiyetin. Dini literatürde ise tutum ve davranışlarda sadece Allah'ın rızasını gözetme. İhlas kavramını hatırlıyorsunuzdur. İhlas kavramı ve samimiyet kavramı eş anlamlı olarak kullanılmış. Allah'ın rızasını gözetirken ihlasta ne vardı? Allah'ın bizi gördüğü bilinciyle ibadet etme vardı. Bu samimiyette de aynı şekilde Allah'ın bizim varlığımızdan her daim haberdar olduğu bilinciyle ibadetlerimizi, davranışlarımızı gerçekleştirmemiz önemli. Samimiyet tüm peygamberlerin genel özellikleri içerisinde yer almaktadır.
Sizler de hatırlayacaksınız ki Efendimiz'e Muhammedül Emin lakabı verilmişti. Bunun verilmesinin arkasında yatan en önemli sebep Efendimizin samimiyetidir. Evet sevgili çocuklar, Efendimizin hayatını kısaca gözünüzün önüne getirin. Birinci dönem işlediğimiz konuları hatırlayın. Çocuklarla olan ilişkisini, ailesiyle olan ilişkisini, diğer insanlara karşı yaklaşımını, dini farklı olan insanlara karşı tutumlarını hatırlayacak olursanız herkese karşı aynı şekilde yaklaşmış, herkese karşı tebessüm etmiş ve samimi davranışlar sergilemişti. Miraca çıkarken bile kendisinde Mekkeli münafıkların, müşriklerin emanetleri yer almaktaydı. Kendisine farklı ithamlarda bulunmalarına rağmen onun ne kadar güvenilir olduğunu bildikleri için bütün önemli emanetlerini ona bırakıyorlardı. Efendimiz hayatının her karesinde samimi olmuş, içtenlikle davranmıştır. Hiçbir insanı ayırt etmemiş, hiç kimseye karşı gösterişte bulunmamış, her daim alçak gönüllü bir şekilde hareket etmiştir. Bu da İslamiyet'in yayılmasında en önemli unsur olmuştur. Efendimizin samimiyetinden ötürü İslamiyet'e kalbi ısınan çok insan vardır. Bu sayede İslamiyet kıtalara yayılmış, dünyaya ulaşmıştır. Evet, Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de de Efendimizin ihlasına, samimiyetine vurguda bulunmuş. Zümer suresi 2. ayette Yüce Allah Celle Celaluhu, Resulüm, şüphesiz ki kitabı sana hak olarak indirdik. O halde sen de dinini Allah'a has kılarak ihlas ile kulluk et. Emrine uyan Peygamber Efendimiz ibadetlerini her zaman samimiyetle yapmış ve gösterişten de kaçınmıştır. Daha önce namazın ehemmiyeti üzerine konuştuğumuzda sizlerle paylaştığım bir nükte vardı Efendimizin hayatından. Hatırlarsanız Efendimiz bir gece ayakları şişinceye kadar namaz kılmıştır. Bunu gören Hazreti Ayşe de kendisine, "Ey Allah'ın Resulü, gelmiş ve gelecek, geçmiş ve gelecek günahlarınız bağışlandığı halde niçin kendinize böyle zulmediyorsunuz?" demiştir. Efendimiz ise Hazreti Ayşe'nin bu sorusuna karşılık olarak, "Ben Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı ey Ayşe?" diye cevap vermiştir. Efendimizin ibadetlerindeki samimiyeti de burada görmekteyiz. Efendimizin samimiyetine yine Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de En'am suresinin 162. ayetinde şu şekilde vurgu yapmıştır. Ey Muhammed! De ki, şüphesiz benim namazım da, diğer ibadetlerim de, yaşamam da, ölümüm de alemlerin Rabbi Allah içindir.
Yine Peygamber Efendimiz din samimiyettir buyurmuştur. Sahabiler ise kime karşı ya Resulallah diye sorunca Allah'a, kitabına, peygamberine, Müslümanların yöneticilerine ve bütün Müslümanlara diye cevap vermiştir. Evet çocuklar, görüldüğü üzere ihlas ve samimiyet Efendimizin hayatında sadece ibadetlerinde yer almamış, sadece Allah'a karşı yapılmamış, tüm insanlara karşı da aynı şekilde davranış göstermiştir. O insanlarla iletişim kurarken her daim samimi ve içten demiştik. Gösterişten ve çıkarcılıktan kaçındığını söylemiştik. Hanımına olsun, çocuklarına olsun, akrabalarına olsun her daim saygısını göstermiş ve onların ne kadar hayatında önemli bir yere sahip olduğunu onları her daim vurgulamıştır. İnsanlar arasında küçük bir ayrım yapmamış, herkese eşit ve adil davranmıştır. Köle çağırdığında kölenin davetine icabet etmiş, yeri geldiğinde ata binmiş, yeri geldiğinde deveye binmiş, kim kendisinden bir ricada bulundu ise saygıyla onun davetine icabet etmiştir. Çocuklara karşı da aynı samimiyetle davranmış ve onlara her daim selam vermiş, başlarını okşamış, her bir bireyin ayrı bir yerinin, ayrı bir değerinin olduğunu göstermiştir. Efendimizin adaletli davranışından bahsetmiştik. Hatırlayın, sizlere daha önce din kültürü dersinde de bu konuyu, bu bahsi açmıştım. Hatırlarsanız Hz. Hasan ve Hüseyin'in hayatıyla alakalı bir kesit. Siyer dersinde de gene sizlerle paylaşmıştım. Allah Resulü sıkça kızını ziyaret eder, onun hal ve hatırını sorar, torunlarıyla sıkça vakit geçirmeye özen gösterirdi. Yine bir akşam Efendimiz Hazreti Fatıma'ya ziyarete gitmiş ve onların da ısrarıyla onlarda kalmayı kabul etmişti. Herkesin yataklarını hazırlayan Fatıma, Efendimizin de yatağını serdikten sonra çocuklarla beraber Efendimiz uyumuş, Hazreti Fatıma ve Hazreti Ali de odanın bir köşesinde uykuya dalmıştı. Gecenin bir vakti Hazreti Hasan'ın sesine hepsi birlikte uyandılar. Anne ve babası Efendimizin kalktığını görünce ona saygıdan ötürü beklediler. Efendimizin ne yapacağını takip ettiler. Hazreti Hasan su istedi. Annesine seslendi fakat Efendimiz hemen yerinden doğruldu. O daha önce fark etmiş, daha önce uyanmıştı. Gidip Hazreti Hasan'a su getirmeye yöneldi. Tam bu esnada Hazreti Hüseyin de uyandı. Hazreti Hüseyin de aynı anda su istedi. Fakat Efendimiz Hazreti Hasan daha önce istediği için suyu Hasan'a uzattı. Hazreti Hüseyin ağlamaya başladı. Çocukluğun vermiş olduğu bir şeyi küçüklüğünden de yararlanmak isteyerek anne babasına bakarak acınaklı bir durumda ağlamaya başladı. Fakat Efendimiz yine de suyu Hazreti Hasan'a uzattı. Hasan içtikten sonra oğulcuğum ağlama, sana da su getireceğim dedi ve Hüseyin'e de suyu getirdi. Çocuklar suyu içip yattıktan sonra tabii ki Efendimiz'e karşı duydukları saygıdan ötürü Hazreti Fatıma ve Ali bu duruma karışmamış, uzaktan sadece izlemişlerdi.
Çocuklar yatınca Efendimiz'e bu durumu sordular. Ey Allah'ın Resulü, dedi Hazreti Fatıma, şüphesiz ki sen Hasan'ı Hüseyin'den daha çok seviyorsun. Bunun üzerine Efendimiz, ey Fatıma, benim gözümde ikisi de bir. İkisine karşı duyduğum sevgi de eşit. Fakat burada Hasan daha önce su istemişti, diyerek adaletli olmanın ne kadar önemli olduğunu bize bir kez daha fark ettirmiştir. Biraz önce de bahsetmiştik. Peygamber Efendimiz işte çocuklara karşı da adaleti gözetmiş, onların birer birey olduğunu gözetmiş, onlara tıpkı her insana davrandığı gibi aynı samimiyetle, aynı içtenlikle yaklaşmıştır. Yine Efendimiz çocukları yolda gördüğünde onlara selam veriyordu, onlarla iletişim kurarken göz hizalarına iniyordu ve tüm ciddiyetle onları sonuna kadar dinliyordu. Çocukları her zaman şefkat ve merhametle bağrına basmış, onlara her zaman değer vermiş. Evet, çocukluk yıllarında çok şanslı olan ve Efendimizle tanışma şerefine nail olan, Efendimiz'i çok iyi gözlemleyen Enes bin Malik'ten bir rivayetle konumuzun anlatımını kapatacağız. Enes bin Malik'i hatırlayın, Efendimiz ve Çocuklar bölümünde, ünitesinde kapsamlı olarak kendisinden bahsedilmekteydi. Enes bin Malik 10 yaşındayken ailesinin de rızasını alarak Efendimizin yanına gelmiş, onun hizmetinde bulunmak istediğini söylemişti. Efendimiz de onun sözünü geri çevirmemiş ve isteğini kabul etmişti. Bunun üzerine Enes bin Malik yaklaşık 10 sene Efendimizin yanında kalmış, onun hizmetini görmüş ve onu gözlemleme, onun terbiyesinde yetişme şansına nail olmuştur. Şimdi Enes bin Malik'in bizlere Efendimizin samimi davranmasıyla alakalı rivayet ettiği hadisi okuyalım. Enes bin Malik, Peygamber Efendimizin insanlara değer vermesi ve samimi davranmasıyla ilgili olarak şöyle demektedir. Bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile karşılaşıp onunla musafaha yaptığı, el sıkıştığı zaman adam elini çekmedikçe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elini çekmezdi. Yine adam yüzünü çevirmedikçe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzünü çevirmezdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına oturan arkadaşına karşı ayaklarını uzattığı da görülmemiştir. Resulullah biriyle karşılaştığında adam ayrılmadan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayrılmazdı. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlarından biri onunla karşılaşıp elini ona uzatacak olursa hemen elini tutardı. Arkadaşlarından biri onun kulağına eğildiğinde o da eğilirdi. Adam ağzını onun kulağından çekmedikçe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kulağını çekmezdi.
Evet çocuklar, bu haftaki konumuzu bitirmiş bulunmaktayız. Hayatınızın en önemli rehberi olan Hz. Muhammed'i tanımak adına sizlere tavsiyem bu süreç içerisinde Efendimizin hayatıyla alakalı en az bir kitap bitirmeniz. Bu haftaki ödeviniz de kitabımızda yer alan Peygamber Efendimizin samimiyeti konusunu sayfa 93'te yer alıyor. Oradan açıp bir kere de kendinizin okumasını tavsiye ediyorum. Bir de ödeviniz var. İnsanlara karşı verdiğimiz değeri ve samimiyeti bizler hangi davranışlarla gösteriyoruz? Bunu videomuzun altına yorum yapabilirsiniz. EBA'da tartışma konusu olarak açacağım. Orada da yorum olarak cevabını paylaşabilirsiniz. Esen kalın, sağlıklı kalın, kendinize dikkat edin. Sizleri kalbinizin sahibi Allahü Teala'ya emanet ediyorum.